Sizlere bugün 180 metrekare olan bu tek yapıdaki projemizden bahsedeceğim. 5. gündeyiz. 5 günde neler mi yaptık? Merak ediyorsanız videomuzun devamını izleyin. Merhabalar, ben Mimar Merve Yaman. Bugün nerede miyiz? Benim en sevdiğim bölge olan Ankara İncek'te bulunan Tek Yapı Kooperatif'in içerisindeyiz. Burada arsalarımız 345 metrekare. Taban oturumumuz yaklaşık 90-95 metrekare arasında gidip geliyor. Üst katımız ise bu projede 82 metrekare. Tabii bunu yine taban oturumu kadar yapabilirdik ama müşterinin isteğine göre metrekarelerimiz şu an 170-180 metrekare arasında iki katlı bir villamızın hemen önündeyiz. Bugün başlayalı işe yaklaşık 5. günümüzdeyiz sahada. Çeliklerimiz kuruldu, çatı panellerimize kadar konuldu ve dış cephe kaplamasına geçmiş ekiplerimiz. Hadi gelin birlikte bu projemizi inceleyelim. Bu projelerde 3 tane cephemiz bulunuyor. Çünkü bir cephemiz zaten bitişik nizam tarafında. Yandan girişli bir proje, ön ve arka cephelerinde komple binamızın cephesi olarak tasarladık. Hava şu an çok soğuk, 0 derece, hafif hafif kar da atıştırıyor. Hadi gelin bu 4 metrekarelik giriş verandamızdan evimizin içine girelim. Giriş kapımızı 1,5 kapı genişliğinde yaptık. Bir tarafı camlı, bir tarafı kasanın geleceği, kanadın geleceği kısım. Hemen giriş kapımızın sağ tarafında ise 32 metrekare büyüklüğünde bir salon alanımız bulunuyor. İki cepheye de hakim. Ön tarafı salonumuzun geniş cephesi veranda kısmımıza bakıyor. Burada müşterimizin özel isteği Merve arka bahçemize salon kısmımız baksın. Mutfak cephesi ise ön yol cephesine baksın denildi. O yüzden burada salon kısmını arka kendi bahçesine özel alanda yaptık. Görmüş olduğunuz gibi geniş pencere alanlarımız var. Yine dış duvarlarımızda 14 santim bizim değişmez kurallarımız. Şase aralarımızın olabildiğince sık 30 santimde bir, bazı yerlerde ikili kiriş olduğunu görüyorsunuz. Yine tüm projelerimde olduğu gibi burada da kirişlerimizi perçinin yanı sıra ekstra vidalama işlemi yapıldı. Hemen sol tarafta kirişlerimizin yönü bu tarafa doğru dikine geldiği için ve bütün yük bu duvarda olduğu için burada pencere üstlerimizdeki çaprazlarımız daha sık ve onun üzerine de komple bir kiriş alanı bulunuyor. Hemen burada da bir veranda kısmımız var cephe tarafında. Tek katlı olarak tasarlanıldı. İki tane çıkışı var. Yere kadar pencere alanlarımız bulunuyor bu kısımda. Salon kısmımızın giriş kısmında hemen göstermek istiyorum bundan da. Görmüş olduğunuz gibi bu kirişin her iki yüzeyine de saç kaplamalarla tekrardan destek atıp güçlendirildi kirişlerimiz. Hemen burada merdiven kısmımızı görüyorsunuz. Bu projemiz komple 8 ton Hafif çelikle tasarlanıldı. 8 ton hafif çelikle beraber bu projemizde ağır çelik kullanmadık. Gerek duymadık çünkü hafif çelikle geçebileceğimiz mesafelerde. Biliyorsunuz ben ana taşıyıcılara merdiven kısmının taşıyıcısını taşıtmayı sevmiyorum. O yüzden de merdivenin taşıyıcılarını ayrı bir şekilde tekrardan yapıyoruz görmüş olduğunuz gibi. Hem basamak panellerimizi hem merdiveni taşıyan panelleri ayrı şekilde üretiyoruz. Hani bazı yerlerde betonlardaki o çukurluklar ve tam gönyesinde olmadığı zamanlarda bu çelikler yukarıdan kodlanarak kurulduğu için de bir Lego gibi düşünebilirsiniz. Aşağıdaki zemin betonuna uyarsak panellerin biri yukarıda biri aşağıda olur. O yüzden biz üstten kodlayarak tam 0-90 derecelerinden montajını gerçekleştiriyoruz. Bu kısımlarda ise alttan desteklenir. Bu bütün projelerde neredeyse olur. Az ya da çok, bu betonun durumuna göre değişir. Burada da öyle çok bir fazlalık bir durum yok. Altları desteklenecek ve şap işlemi yine beton işlemindeyken bu kısımlar dolacak. Zemin katımızdan devam ettiğim zaman hemen sağ tarafta merdiven kısmından bahsetmek istiyorum. Bunu da bütün projelerde özellikle hafif çelik merdiven yaptığımız zaman yapmaya özen gösteriyorum. Çünkü gerçekten ciddi bir alan kazanıyoruz burada. Hem isterse müşterimiz işte kiler alanı olarak kullanabilir mutfak tarafında, isterse işte kamera tesisat odası yapabilir, ıvır zıvırını koyabileceği bir depolama alanı olabilir. O yüzden de bu alan gerçekten çok kıymetli ve değerli. Hemen kiler alanımızın karşısında vestiyer dolabımızın arka kısmına tekabül eden misafir tuvaleti alanındayım. Burası 2,5 metrekare büyüklüğünde, banyo olmayacağı için sadece misafir lavabo ve klozeti olacak. Hemen klozet kısmında burada zaten sağ tarafta görüyorsunuz, yerini ayarladık üretimimizde. Hemen arkamda da burada yine büyük bir pencere, tuvalet penceresi. Gerçekten olmazsa olmaz şu 50-50 tuvalet pencerelerinden bir kurtulalım artık diyorum. Ve zemin kattaki ön cepheye bakan mutfak alanımızdayız. Burada L şeklinde bir tezgah alanı düşündük biz. L şeklinde bir tezgahımız olacak ve iki tane yine büyük bir camımız bulunuyor. Yine ön cephemize ve ön bahçemize bakıyor. Buradan arazimize biri girdiğinde görebiliriz yemeğimizi yaparken ya da kahvaltımızı yaparken. Hemen mutfağımızın karşı tarafında sağ tarafta girişin bu kısımda da yemek bölümü olarak tasarladık. Hadi gelin üst kata bakalım. Yani yukarısında durduğumuz zaman tabii bu boş hali şu an. Bunun üzerine betopan kaplama gelecek. Betopan kaplamanın üzerine de sağ sonrasında da ahşap kaplamaları olacak. Bakın sadece ayağımın bastığım yerlerdeki sesleri geliyor. Öyle bir sallantı, titreme söz konusu değil. Üst kat kısmında müşterimizin isteği üzerine çok büyük bir alan istemediklerini söylemişlerdi. O yüzden de ayrı bir çamaşır odası gibi yapmayalım dedi. Ben de dolap gibi de olmasın ama dedim. O yüzden burada geniş büyük bir çamaşır dolabı alanı bıraktım ama burası yine bir oda büyüklüğünde neredeyse oluyor. Bura komple dolap olarak kapandığında burada çok rahatlıkla çamaşır makinesi, kurutma makinesi, ütü masası, işte deterjanlarını koyabilecekleri nokta. Hemen arkamda merdivenin sol tarafında olan bu odamız ise Semih Beylerin odası. En geniş mutfağımızın üstüne ve ön yol cephesine Bakan odamız. Bu kısımda da müşterimiz hani ayrıyetten giyinme odası, banyo vesaire istemedi. Ortak banyoları bulunuyor. Ya Merve biz burayı oda zannettik diyebilirsiniz. <laughs> Hemen banyo alanına girmek istiyorum. Alt kattaki misafir tuvaletimizin üstüne denk geliyor burası. Yaklaşık 7 metrekare büyüklüğünde bir genel banyo kullanımlı. Hemen yine geniş bir pencere alanımız bulunuyor. Bu pencere kısmımız ise giriş kısmımızın üstüne denk geliyor. Hemen burada yine deprem çaprazlarımızdan bahsetmek istiyorum. Gerçekten bu projelerde hafif çelik eğer bir ev tasarlayacaksanız gerçekten statiğine çok önem vermeniz gerekiyor. Binada doğru statik ve doğru montaj uygulama olduktan sonra hiçbir problem yaşamazsınız. Ancak doğru statikte çözülmezse bu evin olmazsa olmaz atıyorum 8 ton çelik çözdük biz statikte. Bu binayı kalkıp da siz 6 tonla çözen bir yerle çalışırsanız tabii ki de o binada sıkıntılarla karşılaşırsınız. Binanın oturma süreçleri, işte esnemeler, çatlamalar peşinizi bırakmaz. Ama uzun ömürlü, uzun vadede sıkıntı yapmayacağım bir şekilde bir bina istiyorsanız eğer doğru statikte, doğru üretimde ve doğru montaj ekibiyle gerçekten kusursuz yıllarca hiçbir sorun yaşamayacağınız bir yapı elde etmiş olursunuz. Yukarı kata taş yünü malzemeleri çekildiği için odalara çok giremiyorum ama bu sağ ve soldaki odamız eşit iki büyüklükte bir oda. İki kardeş için yapıldı. O yüzden bu odalarda da yine bu kısımda görmüş olduğunuz gibi sağ ve sol tarafında eşit gömme dolap alanları bulunuyor. Bu kısımda hemen şuradan bahsetmek istiyorum. Hemen bu odadaki pencere alanımız niye yere kadar değil? Çünkü alt kattaki veranda alanımızın çatısı geliyor. Şu an ilk kat çatı panelleri kurulmuş. Bunların üzerine OSB vidalanacak. Sonra ikinci kat çatı panellerimizin montajı sağlanıp aralarına görmüş olduğunuz burada Terrawool marka 5 santime 150 yoğunluktaki taş yünlerimizin montajı yapılacak. Daha sonra üzerine tekrar OSB kaplaması yapılıp üzerine nem bariyeri ve kenet çatı kaplaması yapılacak. Gerçekten bu kattan da manzara çok güzel. Bura tek yapının neredeyse son arsalarından gibi. Karşı taraf Çankaya'ya bağlı. Hatta benim evimi de görüyor <laughs> buradan yaptığımız. Gerçekten de çok güzel bir manzarası oluyor. Akşam da çok güzel gözüküyor burası. Hemen yukarıda tavan panelleri ve çatı panellerinde makaslarımızdan da bahsedeyim biraz. Kesinlikle yani bazı projelerde görüyorum ben makasları atıp arasına hiçbir şekilde tavan paneli koymadan kaplama işlemleri gerçekleştiriyor. Bunlar yanlış uygulamalardır. Burada dış duvarlarımız 14 santim, iç duvarlarımız üst katta artık bazı noktalarda 9 santim, bazı noktalarda yine 14 santim olarak tasarlandı. Sizler de hayallerinize bu kadar kısa sürede depreme dayanıklı, izolasyon değeri yüksek bir yapı elde etmek istiyorsanız artık tek yapmanız gereken bizlerle iletişime geçmek. Ben Mimar Merve Yaman. Beni izlediğiniz için ve YouTube kanalımızı takip ettiğiniz için, güzel yorumlar yaptığınız için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.